Düğmem var ve bu da çikolata çeşmesini açmanın zamanı geldi demektir. Ne kadar güzel. Benimkini görmedin henüz. Hadi bakalım dostum. Vay be. Ne? Delirdiniz mi? Şuna bakın. <laughs> Bu ne? Ah, neler oluyor? Aa, yardım edin. Benim çok küçük bir dilimim var. Vay canına. Bu orta boy benim için yeterli olmalı. Vay be. Büyük miktarda mısır tanem var ama onlarla ne yapacağım Kenny? Kim en küçüğü aldıysa o başlıyor. Pekala kızlar, ikna ettiniz. Bakalım burada ne varmış. Vay canına, sadece bir tane mi? Onu hiç göremiyorum bile. Büyüteçim nerede? Ha, biliyorum. Işıkla ondan patlamış mısır yapabilirim ama elimde yaktım. Aa, çok acıtıyor. Hemen çekmeliyim. Oo, aslında fena değil. Sevdim bile. Nancy, şimdi sen. Ben mi? Tamamdır. Ama ondan nasıl <laughs> biliyorum. Yanımda saç kurutma makinesini getirdim. Hadi başlayalım. Hey, dikkatli olabilir misin? Aa, tüm tağlar bana uçuyor. Yeter. Ver şunu bana. Ah, özür dilerim. Umarım yardımcı olur. Ah, işte böylesi çok daha iyi. Bu kızlar ne yapıyor ya? Al bakalım. Bunu içine koyabilirsin. Ah, ne kadar havalı. Teşekkürler Kenny. Umarım orta porsiyonlara sığar. Zamanı böyle izliyoruz ve bekliyoruz. Tamamdır, açmanın zamanı geldi. Vay canına, çok fazla patlamış mısır var. İşte bu. Şimdi yiyeceğim. Ah, nefis. Duramıyorum resmen. Daha fazlasını istiyorum. Harika. Neyse, çok iştah açıcı yiyor. Hey, patlamış mısırım nerede? Gerçekten bitti mi? Of, keşke biraz daha olsaydı. Tamamdır. Şimdi senin sıran Chloe. Sonunda. Aa, bu kova çok ağır. Ay. Anneciğim. Vay canına, burada kaç tane var? Onu nasıl pişireceksin? Harika bir fikrim var. Ben brülör kullanacağım. Bu çok hızlı ve eğlenceli. Vay canına, ne yapıyorsun ya? Dahice. Süper, patlamış mısırdan yağmur yağıyor. Sevdim. Bayıldım patlamış mısıra. Bu ne? Brokoli mi? Onlardan nefret ediyorum. Ne? Neden her zaman bu kadar şanssızım? Tanrım. Bu arada şanslısın aslında. Çünkü bende kocaman berbat bir şey var. Tamamdır Nancy, başla. Of, tamam, anlaştık. Çok küçük bir brokolim var. O zaman o kadar da korkunç değil. Ama yine de iğrenç.
Ay, berbat. Ay, millet, benim süper güçlerim var. Şuna bakın. Ne? Bu ne? Bunlar kas mı? Baksana küçücük. Tamamdır. O zaman dövüşelim mi? Çok kolay. O ne? So- sorun ne? Ne anlamıyorum. Teslim olmaya hazır olduğunu söyle. Ya iki elimle neredeyse kazanıyorum. Aynen öyle. Peki ya böyle? Neyse, yedin mi? Tamam. Benim kaslarım çok iyi. Sıradaki kim? Ah, hatırlattığına çok üzüldüm. Asla bunu bitiremem. Ay, kusacağım şimdi. Ah, neredeyse bitirdim. Önemli olan çiğnemektir. Ah, vücudumun her yerinde çok güç hissediyorum. Vay be, delirdim. Baksanıza ne kadar güçlüyüm. Bunlar dumbbell mı? Ben aslında çantayı sanıyordum. Vay canına. Ay, hey, ay. <laughs> Aynen öyle. Çok güçlüyüm. Aa, iyi misin Kenny? Özür dilerim. Çok acıttı. Pekala kızlar. Şimdi size göstereceğim güç neymiş. Ben kendi payımı yiyeceğim ve süper mega güçlü olacağım. Şimdiden bir güç dalgası hissediyorum. Bu gerçek bir savaşçı için bir meydan okuma. Sadece son dilimler kaldı. Oley! Şimdi nasıl olmuşum? Kızlar, sakin olun. Göstereceğim size. Aa! Korkmayın. Sizi böyle gezdireceğim. Vay canına, eğlenceli aslında. <laughs> Gerçekten de hoşuma gitti. Çok eğlenceli. Yani sevindim kızlar. Mentos'a bayılırım. Vay canına. Aynen öyle. Bu çok lezzetli. Vay be. Evet, ben en büyük porsiyonu aldım. Şükürler olsun ne şansıma. Süper. Başla Chloe. Gerçekten mi? Ben mi? Gerçekten mi? Cidden mi? Hadi ama. Yaşasın. Tamam, ben başlayacağım. Ne? Sadece bir tane mi? Ya nasıl oldu böyle? Kahretsin. Tamam. Bu da iyi aslında. Aa, tamamdır. Hmm, nefis. Çok sevdim. Vay canına, baksanıza. Şimdi kendi. O gerçekten mi? O çok da şoktayım. Ne kadar komikler bu kızlar. Çık ama. O çıktı. İşte burada. Ne kadar kocaman ve çok lezzetli bir şeker. Hmm, harika ama biraz soğuk oldu.
Hadi zavallı arkadaşımızı çözelim. Oo, nasıl ısındım. Teşekkürler kızlar. Ve burada biraz daha şekerim kalmış. Oh, hayır. Ee, Ne bekliyorsunuz? Tamamdır, yeter artık. Yapacak başka şeylerim mi yok? Ben de Mentos'un tadına bakmak istiyorum. Ah evet, harika. Ne kadar yumuşacık, tıpkı dondurma gibi gibi. Ve su çok soğuk. Titriyorum. Kendi gibi donmasam iyi olur. Vay canına. Kış mı geldi? Yeni yıl bayramı oluyor. Hadi yeni yılın kutlu olsun. Herkesin yeni yılı kutlu olsun ve mutlu Noeller. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmek tuşuna basmayı unutmayın. Bu arada zile de tıklayın. O zaman eğlenceli videolarımızı hiçbir zaman kaçırmayacaksınız. Bu arada kanalımızda bir sürü daha havalı video da var. Onları izlemek için kanalımıza geçin. Yakında görüşürüz arkadaşlar ve güle güle.